Sanal Ticaretiniz YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kuruluma geçmeden önce CoFit uygulamasını Android ve iOS işletim sistemi olan her telefonla rahatça kurabilirsiniz. Biz burada ilk olarak Android yazılıma sahip bir telefona kurup daha sonra iOS işletim sistemlerini kurulumunu gerçekleştireceğiz. CoFit uygulamasına sahip olan herhangi bir akıllı saat modelini rastgele seçiyoruz. Bağlantıyı gerçekleştirdikten sonra Bluetooth isimleri farklılık gösterebilir. Fakat göstereceğimiz adımları aynı mantıkta yaparsanız kolayca bağlantıyı gerçekleştirmiş olursunuz. Akıllı saatinizin hangi uygulamayı kullandığını arkasında Q R kod okutarak veya sitemiz üzerinden teknik özellikler bölümünden rahatça bulabilirsiniz. Tüm bunları yaptıktan sonra diğer kurulum ve inceleme videolarını da Sanal Ticaretiniz YouTube hesabından takip etmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Akıllı saatinizi kullanmaya başlamadan önce iki yüz saat boyunca şarj edelim. Düşük voltajlı şarj başlıkları veya powerbank tercih edelim. Kuruluma geçmeden önce iki yüz saat boyunca şarj olduğundan ve akıllı saat ile telefonunuz yan yana olduğundan emin olun. Daha sonra telefonunuzda güç tasarrufu modu açıksa kapatın. Ardından Bluetooth ve G P S konum takip servislerini açıp kuruluma öyle geçelim. Uygulamayı mağazadan indirdikten sonra uygulamaya giriş yapalım. Karşımıza gelen tüm izinleri kabul edelim. Avrupa'yı seçtikten sonra uygulamaya kayıt olup giriş yapalım. İstenilen kişisel bilgileri doğru bir şekilde girip devam edelim. Daha sonra bildirim erişim izinlerinin hepsini gösterdiğim gibi kabul edelim. Uygulamaya giriş yaptıktan sonra cihaz ekleye tıklayarak eşleştirme yapalım. Aynı modelden iki tane varsa elinizde akıllı saatinizin hakkında bölümünde Bluetooth adresi ile telefonunuzdaki Bluetooth adresinin aynı olmasına dikkat edip bağlantıyı gerçekleştirin. Daha sonra karşımıza çıkan bildirim ve erişim izinlerini verip kurulumu tamamlayalım. Uygulama üzerinden bildirimlere tıklayıp hepsini tıklayıp bildirimleri kabul edelim. Daha sonra telefonunuzun Bluetooth bölümüne girip arama bağlantısını kontrol edebilirsiniz. Uygulamaya girip kişileri senkronize edelim. Artıya basarak istediğiniz kişileri tek tek buradan ekleyip çıkarma işlemi yapabilirsiniz. Bağlantınızın kopmasının birçok sebebi olabilir. Telefonla akıllı saat arasındaki mesafeden kaynaklı olabilir. Akıllı saatiniz telefonunuzdan beş metre mesafeden fazla uzaklaşırsa Bluetooth kopması yaşarsınız. Ayrıca akıllı saatiniz üzerinden bağlantı kontrollerini yapın. Telefonunuz üzerinden de aynı işlemleri yapın. Telefonunuz güç tasarruf modunda ise kesinlikle kapatın. Ardından konum takibi ve Bluetooth bağlantısının olmasına dikkat edin. Telefonunuzun ayarlar uygulama bölümünde bulunan CoFit'in tüm izinlerinin hepsini verdiğinizden emin olduktan sonra CoFit uygulamasını telefonunuzun arka planından kesinlikle kaldırmayın. Akıllı saatinizi şarj ettikten sonra direkt Bluetooth bağlantısı yaparsanız CoFit uygulamasına girdikten sonra akıllı saati görmez ve kurulum yapamazsınız. Sıfırdan temiz bir kurulum yapabilmek için akıllı saatinizi ve cep telefonunuzdaki bağlantıları kaldırıp uygulama üzerinden akıllı saatinizi önceki gösterdiğim maddeleri tek tek yaparak kolayca kurulum yapabilirsiniz. Uygulamaya girdikten sonra kadran galerisine tıklayın. Ardından istediğiniz kadranı akıllı saatinize indirebilirsiniz. Ayrıca kendi fotoğraflarınızı da duvar kağıdı olarak özelleştirebilirsiniz.
Şimdi iPhone kullanıcıları için WearFit Pro kurulumunu anlatıyorum. Android ile yaptığımız işlemleri aynı şekilde burada da uyguluyoruz. Daha sonra telefonunuzda güç tasarrufu modu açıksa kapatın. Ardından Bluetooth ve G P S konum takip servislerini açıp kuruluma öyle geçelim. Avrupa'yı seçtikten sonra uygulamaya kayıt olup giriş yapalım. İstenilen kişisel bilgileri doğru bir şekilde girip devam edelim. Daha sonra bildirim erişim izinlerinin hepsini gösterdiğim gibi kabul edelim. Uygulamaya giriş yaptıktan sonra cihaz ekleye tıklayarak eşleştirme yapalım. Aynı modelden iki tane varsa elinizde akıllı saatinizin hakkında bölümünde Bluetooth adresi ile telefonunuzdaki Bluetooth adresinin aynı olmasına dikkat edip bağlantıyı gerçekleştirin. Karşımıza gelen tüm izinleri kabul edelim. Daha sonra karşımıza çıkan bildirim ve erişim izinlerini verip kurulumu tamamlayalım. Uygulama üzerinden mesaj bildirimlerine tıklayalım. Hepsi işaretli olduğundan emin olalım. Daha sonra telefonunuzdan ayarlar, bildirim bölümünde olan ön izlemeleri her zaman olarak değiştirelim. Uygulamaya giriş yapalım. Gelen çağrıları açık olduğunu kontrol edelim. Daha sonra telefonunuzdan Bluetooth bağlantısını kontrol edelim. Uygulamaya girip kişileri senkronize edelim. Artıya basarak istediğiniz kişileri tek tek buradan ekleyip çıkarma işlemi yapabilirsiniz. Bağlantınızın kopmasının birçok sebebi olabilir. Telefonla akıllı saat arasındaki mesafeden kaynaklı olabilir. Akıllı saatiniz telefonunuzdan beş metre mesafeden fazla uzaklaşırsa Bluetooth kopması yaşarsınız. Ayrıca akıllı saatiniz üzerinden bağlantı kontrollerini yapın. Telefonunuz üzerinden de aynı işlemleri yapın. Telefonunuz güç tasarruf modunda ise kesinlikle kapatın. Ardından konum takibi ve Bluetooth bağlantısının olmasına dikkat edin. Telefonunuzun ayarlar uygulama bölümünde bulunan CoFit'in tüm izinlerinin hepsini verdiğinizde emin olduktan sonra CoFit uygulamasını telefonunuzun arka planından kesinlikle kaldırmayın. Akıllı saatinizi şarj ettikten sonra direkt Bluetooth bağlantısı yaparsanız CoFit uygulamasına girdikten sonra akıllı saati görmez ve kurulum yapamazsınız. Sıfırdan temiz bir kurulum yapabilmek için akıllı saatinizi ve cep telefonunuzdaki bağlantıları kaldırıp uygulama üzerinden akıllı saatinizi önceki gösterdiğim maddeleri tek tek yaparak kolayca kurulum yapabilirsiniz. Uygulamaya girdikten sonra kadran galerisine tıklayın. Ardından istediğiniz kadranı akıllı saatinize indirebilirsiniz. Ayrıca kendi fotoğraflarınızı da duvar kağıdı olarak özelleştirebilirsiniz. Bugün sizlere CoFit uygulamasının telefonlarınıza nasıl kuracağınızı anlattım. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve Sanal Ticaretiniz Instagram hesabı kampanyalarını takip etmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.